Süt sağmak, bir hayvanla kurulan kadim bir güven ve şefkat bağıdır. Bu nedenle, bu işlemi yaparken önceliğiniz her zaman hayvanın rahatı ve huzuru olmalı. İşte püf noktaları: İlk olarak, süt sağacağınız hayvanı sakin ve tanıdık bir ortama alın. Gürültüden, ani hareketlerden ve stres faktörlerinden uzak tutun. Hayvan ne kadar rahat olursa, süt salınımı o kadar kolay olur. Sağma işlemine başlarken, elleriniz temiz ve ılık olmalı. Memeyi asla çekmeyin veya sertçe sıkmayın. Bu, hayvana acı verir ve memede yaralanmalara neden olabilir. Bunun yerine, yumuşak ve ritmik hareketlerle çalışın. Baş parmağınız ve işaret parmağınızla memenin üst kısmını hafifçe kavrayın, ardından diğer parmaklarınızı yavaşça aşağıya doğru sıvazlayarak sütü nazikçe çekin. Bu, yukarıdan aşağıya hareketi, doğal emme eylemini taklit eder ve sütün akışını kolaylaştırır. Her iki memeyi de eşit sürelerde ve aynı ritimde sağın. Unutmayın, sabır ve sakinlik anahtarınızdır. Bu şefkatli yaklaşım, hem daha fazla süt almanızı sağlar hem de hayvanınızla aranızdaki bağı güçlendirir. Sağlıklı hayvan, bol ve bereketli süt demektir.